Olay yirmi üç Ekim iki bin on sekiz tarihinde Selçuklu ilçesi Horozluhan Mahallesi Hastürk Sokak'ta yaşanmıştı. İddialara göre Amerika'dan gelen otuz yaşındaki Halil İbrahim K, eski eşi Mine Ağa'nın kocası otuz yaşındaki Hüseyin Ağa'yı tabancayla dört farklı yerinden vurarak öldürmüştü. Olay anı ise güvenlik kamerasına yansımıştı. Olay yerinden kaçarak Cumhuriyet Polis Merkezi'ne teslim olan şüpheli işlemlerin ardından tutuklanmıştı. Konya birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan sanık Halil İbrahim K. son kez hakim karşısına çıktı. Mahkeme heyeti sanık hakkında tasarlayarak öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdi.